Bununla neler yaparım mı diyor. Ay sapık karakter ya. Sapık karakter. Bir öpücük Riot'a.
First time being tortured? Don't worry, I'll do everything.
Lütfen artık. İnternetim elektriğim gitmesin ve iyi takım istiyorum. Belki Riot'u kandırırız, şöyle biraz öpelim.
I've had my eye on you. <laughs>
Bu videoyu izleyenlere, yayını izleyenlere, videoyu beğenenlere, yayına gelenlere, abone olanlara, diğer kanallarda abone olanlara, Valorant yayınlarına da gelenlere,
Pure savage. I'll suck every last drop of joy from your heart. That skin looks good on you, but it would look better on my bedroom floor.
videoyu yapan Arda'ya, değer verenlerden, katkı verenlerden Eray'a,
I don't
I'm not going to.
really have friends, just people I haven't eviscerated yet.
Enes'e yok. Bana, tamam. Hype atanlara, hype atanlar.
First time being tortured? Don't worry, I'll do
Başka? Yorum bırakanlara. Tamam. Evet. Yardım almayacak mıyım ben? Kıymetli bot lane'im. Çok güzel. Yardımsız Jungle Gaming. Çete.
Suffering is the meaning of life. Their lives.
Şu çalda bekliyorlar. Sen öldün mesela. Oyun bitti dümdüz. Yardımsız EVELYNN. Ve pot da almamıştım yardım ederler diye. Tamam. 3 olduk. Çok geç kaldık biz yalnız yardımsız. Ben de bota yardım etmem.
All night, isn't it?
Herkes yardımsız oynasın takılsın. Harbi diyorum yardımsız yetiştik gibi. Ve canımız falan da yüksek he.
Your people see? I'll rip off your eye.
Harbi yetiştik. 4 level'ız. Top'a gank de olabilir de Viego buradaysa değil.
How about a kiss?
Yengeç neye uğradığını sapıttı arkadaşlar az önce. Bir top gank patlatalım. Arda ne yazıyor? Arda hala bir şeyler yazıyor. Bize boş ver Arda'yı. Geldim.
Waiting
Bu adam senin canın ciğerin oğlum.
to be turned upside
Geldim oyna.
down. Are you lonely? I can help.
Heh, bu kille bir tane de vergilerim şöyle görüşürüz.
I need to watch
Base çekeyim de bota gideyim. Güzel başladık. Ardo kim oğlum? Adro Evelynn'in repliklerini Eray seslendirmiş, biliyor muydun? Evet biliyordum arkadaşlar. Ne oldu kaldınız? Bilmiyorum sandınız değil mi? Biliyordum. Biliyordum. Flash at. Oh, Vayne'in gameplay'in kalite. Eray Gaming. Eray Gaming Vayne. Haydi bakalım. Ne olacak bu League of Legends?
through.
Viego Double.
That's it, love. Let your guard
Çok güzel. Midim de bayılıyor. No leash dediniz bot lane.
You look like some things I can do to you.
Hayır. Oh. Bende kalsın diye var ya bağırdım lan. Niye bağırdım gece gece?
Without pain, a little bit of heaven before the hell.
Zort. Zort dedik adeta. Scuttle yok mu? Yok. Dedin canı çok. O zaman ormana dönelim biz. Ormana dönelim. Güzel.
My love cuts deep.
Güzel güzel. Devam arkadaşlar. Smite falan atacağım ya. Şu an ben çok kötü durumdayım bu arada. Harbiden maça nasıl döneceğiz? Kara kara bunu düşünüyoruz. 6 olmam. Şunun XP'sini alayım da. Heh. Fenasal anlamda 6'ya kasmaya çalışıyoruz şu an. Ninja'dan gank.
Let Evelynn take over. Hope you like it rough.
Tak.
I'm not done yet.
Fotoğrafını çektik Darius'un.
The night is my
Killing Spree. Aha Viego burada. Viego bir şeyler isteyecek mi buradan? İstiyor Viego. İstiyor mu? Viego. Oo.
Escape.
Rampage'i yedin kafana Viego. Dostum gelir misin? Aslan parçam gel bakalım şunları alalım biz seninle. Veya gelme boşver. Ben bunları alamam. Zed gelirse ben öldüm. Zed inşallah gelmez diyoruz arkadaşlar. Bunları keserken dinlenecek şarkılar.
Harder? Okay. Go on.
Ben bunu alamam ya. Alır mıyız? Alacağız lan bunlara. Biz savaşçıyız chatim, vur. Vur, biz savaşçıyız, vur. Savaşacağız biz, aynen öyle, o şekil. Oo, eleman geliyor. Görünmeze gireceğim.
Without
Panik. Görünmeze gir ne olur. Oh, gittim ben. Abi git. Abi gidin artık. Heh. Şuradan gideyim de hatta o düz gider büyük ihtimal.
I like the happy ones.
Oğlum sapık mısın sen?
They have so much farther to fall.
Bizim Veigar'da da var bir sapıklık, bir düzenek var bunda. Dayı dayan.
Things I'm gonna do to you. Your fear?
Oğlum aç gözlü olma, ölüyordun. Değişik. Hemen bota da oh. Oh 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 oh. Evet, kaçamayacaksın. Bana bu haberi ben mi vereyim, başkası mı söylesin?
You really don't know
Olsun.
life
Bir para harcayıp artık hızlısından arkadaşlar full build'e rushlamamız lazım. Bu oyun bizde.
You need to relax.
Ah, burada ne var? Burada triple var. Burada triple kill var. Şu bir.
That was hot. Play more later.
Tamam. Şimdi topside'a. Aman aman aman. Beleşkil bayılırım. Bayılırım. Ejder dursun oğlum. Ejder ne yapacak? Sen ben misin kardeşim?
That's it, love. Let your guard down. Let me see you hurt.
Oo.
Let's sneak around. How about a kiss?
Elemana bak.
I was born of a thousand. Go on, touch me.
Yat aşağı. Viego var buralarda. Bizim para yine 3K olmuş arkadaşlar da biz para harcamaya gitmeliyiz. Para harcamaya gitmeliyiz. Ama o zaman böcekler gider. Viego çakalı burada çünkü.
Let's see. Something to Are you lonely?
Hemen öpelim de.
I can help.
Blue'yu pardon.
I hurt them till they hurt no more.
Oo.
You need to relax. Not yet, honey.
Ultisi yok. Bir şey olmaz.
Play hard to get.
Okey.
That's it, love.
Oğlum. Gerçek anlamda intliyor lan bunlar.
You really don't know someone until you've seen them.
How about a kiss? Watch me leave.
Oğlum hepsi kaçıyor bunların. Niye o nasıl geldi bir de? Hemen bir gank patlatalım mesela elemana.
Rend their flesh, flay them head to toe. Come on, touch me. Stay right there, love.
Yani gidiyorsun kesiyorsun. Nasus ne yapıyor? Free farm atıyor. O ölüyken. Yani Nasus'a da böyle bir yardımın dokunuyor da. Arkadaş Zed falan çok iyi durumda ya.
You need to relax.
Enemy rampage.
I tasted peace once.
Your team has destroyed a turret.
Lights out.
Your turret has been destroyed.
Oğlum.
An ally has been slain. An enemy
Yok ya, mümkün değil oğlum. Ölmem.
Don't go anywhere.
Gidiyordum ama.
That's it, love. Let your guard down.
Güzel. Biraz orman. Kazanmak istiyorum. Evelynn'le her maç bu kaydaya gidip kaybetmek çok koyuyor.
And seduce.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy. An enemy is
Oğlum bu ne bu? Aha sonunda. Güzel. Yani bu League of Legends nereye gidiyor böyle?
Don't try. How about a kiss?
You have slain an enemy.
Adamı niye kafama atıyorsunuz oğlum?
You have slain an enemy.
Güzel.
Was for me?
Hareket havalı olacağım diye öyle yaptı, öldü adam.
Before the hell.
Girdim görünmeze. Görmüyor, görmüyor.
Who does a girl have to kill to start another rumor? Come on, touch me.
Güzel hasar. Canı fullemesi mükemmel bir olay. Şimdi bak görünmeze bir giriyorum.
The things we whisper in the dark.
Depo dolacak şimdi benim. Bu olaya bayılıyorum.
I need to relax.
Merhabalar, iyi oyunlar dilerim. Ben de yanına gelebiliyorum. Haberin olsun diye söyledim yani. Bakalım bunun armoru ne kadar kıracağız MR'ına.
Let your guard down.
Tamam, sen red'i alırsan ben de 300 gold'u alırım. Yok öyle hepsi.
I think we should break up.
Hepsi bir arada yok. Darius'un MR'ı kıralım be. Geliyoruz.
A man once told me to put on some clothes.
Ha, ulti yokken de çok yemiyor arkadaşlar. Şimdi açık konuşayım.
So I wore his skin.
Ulti yokken çok böyle bir şeyler yapmak yemiyor. Ama şurada bir Lux Max denk getirirsek diyecektim. Tapa gitmiş. Baba geliyor. Baba geliyor buraya. Ejderi salla.
Let Evelynn take over. I could
Çara bak. LoL oyunda.
An ally has been slain.
Çal lan Drake'i, şaşırt beni. Aslan parçasısın sen. Gördünüz mü Drake aldık. Ne kadar iyi oynadık oraya. Geliyorum. Zed var oralarda bir yerde de.
Someday they'll love me something.
Kim bilir nerede. Bir MR'ı kıralım. Of. Tak.
I'm not done.
Mükemmel bir karaktersin. Oğlum bu ne bu? <laughs> Vayne'in garibanlığa bak. Onun son vuruşunu falan bekliyor.
Love 'em and leave 'em.
Arkadaşlar olay yeri inceleme ekibi olarak oraya katılalım.
Just looking for that special someone to torment.
Şunları toplayalım giderken.
An ally has been slain.
Böyle alabiliyor muyum bunu?
A little bit of before the hell.
Yok. Zed'e gideceğim.
An ally has been slain.
Go on, touch me.
Ha, Mejai paramız çıktı arkadaşlar.
Gotta put my
Şimdi base atıp Lux'ı keselim. O Lux'ın kalkanı biz nasıl kıracağız ya? O çok tilt bir şey.
How about a kiss?
Yani buraya bir yardım lazım. Bunu ben kolayca alamıyorum.
Someday they'll love me for who I really am.
Heh. Tam anlamıyla
Ally has been slain. Legendary.
That's it, love.
An enemy has been slain.
gerçekten kendimize aşık ettiren stilde bir EVELYNN oynuyoruz şu anda. Ben düştüm. Ben düştüm.
Ready or play them
Gameplay'i kes ya. Bak Red'ine gelen masum Viego'ya meydan dayağı atacağız şimdi. O düşünüyor ki benim Red'im var diyor şu an. Ben şimdi gideyim Red'i alayım diyor. Bak.
Ally has been slain.
They can touch, but they can't let Evelyn take.
Legendary.
Red'i yok. Viego nerede? O da yok.
I hate it when they don't laugh.
Beraber. Red'le ikisini ayırmadım. Hani ikisi biri gitsin. Bu katil bir karakter bu ya. Normal bir şey değil bu.
Team has destroyed a turret.
Hemen görünmeze giriyoruz. Burada bir Lux gördük.
They're all my favorites until they break.
Bekliyoruz iyice. O açılacak. Dayanamaz o. Dayanamaz o. Gitti. Ulti multi hiçbir şey atmadık he.
Aw, playtime's over.
Eleman yok şu an. Hemen core toplayalım biraz. Darius'u bir kendimize aşık etme taktiği.
Play more later.
League of Legends. Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi oyunlarındansın. Bu ne oğlum?
It made
Minyon kesme simülatör. EVELYNN oyunda.
Every smile is just a flower waiting to be torn.
EVELYNN taşımak bunları zor mu? Zor. Vallahi zordu. Yani gerçekten zordu yani.
Your team has destroyed an inhibitor.
Viego'yu da reple. Şimdi hemen arkada bekliyoruz biz. Biri böyle gelecek de ölecek mi diye. Ben görünmeze girelim, olmadı. Az kalsın yiyorduk. Viego'nun orman çıkmış bir. Onlara bakalım.
Arda sese gel sese. Sese doğru gelin gençler. Var Blue. Blue daha önemli Fiddle'dan ya şu an.
Love at first sight. A little bit of heaven.
Leona bana aşık olmak ister misin? Tehlikeliyimdir ama Leona. Tehlikeliyimdir ama bil yani.
An ally has been slain.
Benimle aşk tehlikelidir Leona yani. Haberin olsun. Tehlikeyim kızım ben.
Are you lonely? I can help. You're a magnificent creature. Let's kill it slowly.
Ejder'e yaptığımız muameleye bak.
How about a kiss?
Kral iyi oyunlar.
Legendary.
It's okay, hon. Happens to everyone.
Şöyle yapalım da.
Not yet. Come on, touch me.
Legendary.
Paraya bak.
Want to do it again?
League of Legends'ın geldiği noktaya bak.
Ally has been slain.
Ben rahat bırakır mıyım o adamlara?
Let Evelynn take over.
<laughs> Akılları gidiyor neredeyim diye. Ayakkabıyı satacağım ya dur.
Choosy the boys.
Şöyle korları toplaya toplaya gidiyoruz. Bak görmüyorlar ki. Gittiğim yere bak. Bak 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 kucağıma düşenler tam liste.
Let your guard down.
Ally has been slain.
Don't go
Fotoğrafı çekerim.
Legendary.
Canım az olamaz ölecek miyim? Acaba ölecek miyim?
Be
Öldüm.
Shut down.
Oğlum bizimkiler öldüm yani. Ne beyinsiz ordusunu ben taşımaya çalışıyorum şu anda ya.
It's just a lover who didn't work out.
Darius Viego. Oo.
Are you lonely? I can help.
You have slain an enemy. Double kill.
Hemen bir double. Yemedik.
Just looking for that special someone.
An ally has been slain.
How about a kiss?
Ha, ben kalkayım.
Oh, funny sweetie.
Zed'in de flash aldık. Ben kalkayım.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
Leon'un yediği hasarı gördünüz mü?
Once I was overwhelmed by the Now I can't
Veigar öldü şu anda. Zed'e.
Shut down.
get enough.
Touch me.
Ne yapıyoruz? Ejder alalım bari. Kimse bilmiyor takımca ne yaptığımızı. <laughs> Yani bu karakter düşün daha iyi bir takımla çok daha erken oyunu kapatabilirdi.
Don't stop.
Arkadaşlar bu karakter çılgın.
An ally has been
Çılgın, biraz daha eğlenceli bir karakter. Replikler falan aman hoparlörde oynamayın bunu. Bu karakteri oynamak için gereksinimler bir adet kulaklık. Bence hepiniz temin edersiniz yani bence. Etmeden oynamayın. Bir kulaklık lazım. Biraz da eğlenceli bir karakter.
I remember when just a little pain did the trick.
Bak bak Baron'da buffladım ya. Şunu alayım. 100 gold oğlum, az değil. Hemen kaçmış RPS.
You need to relax. Stay right there, love.
Ne? Ben ultiyi bitirsin diye attım.
A woman's left unsatisfied. One kiss.
Evet. Evet. Zed de gecenin kıyısı denen item'dan almış. Görünmeze gireceğim şimdi.
I only do one night stands.
Top lane'den arkadaşlar hiç çaktırmadan nasıl maç bitirilir. Bak tıkladığım yere bak. Karakterin yolculuğa başlayışı gör. Lux da doğacakmış 5 saniye. O da bir doğsun. Zed'i gördük. Lux da bir ayrılsın üstten.
I don't break hearts. I just tear them from rib cages.
<laughs> Karaktere bak.